Evet değerli arkadaşlarım, sınavlar ülkesinde coğrafya anlatmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte M S Ü iki bin yirmi beşe yönelik bir çalışma yapacağız. on numara sorular hazırladım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, hemen sorulara geçelim. Birinci sorumuz şöyle sorulmuş. Diyor ki aşağıdaki doğal olay ve meydana geldiği doğal ortam eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bak burada doğal olay, daha sonra da doğal olayın gerçekleştiği doğal ortam verilmiş. Hangisi yanlış onu bulacağız. A şıkkına bakıyorum. Kasırga litosfer demiş. Şimdi kasırga neydi? Sıcak kuşak okyanus kıyılarında ani basınç farkı sonucunda oluşan yıkım gücü yüksek rüzgardı. Rüzgar dediğimiz olay klimatolojik bir olaydır. E, klimatolojik olaylar litosferde değil atmosferde gerçekleşir. Yani kasırganın gerçekleştiği doğal ortam yanlış verilmiş değerli arkadaşım. Cevabımız da o yüzden ne olacak? A şıkkı diyeceğiz. Diğer şıklara da bakalım. B şıkkında diyor ki tsunami. Tsunami okyanus ya da deniz tabanlarındaki deprem, volkanizma ve kütle hareketleri sonucu oluşan dev dalgadır. Dalga dediğin şey denizde olur. Deniz deyince akla su, su deyince akla hidrosfer gelir. Yani tsunami'nin gerçekleştiği doğal ortam doğru verilmiştir. C şıkkına bakıyorum, erozyon. Erozyon toprağın üzerindeki verimli kısmın dış kuvvetlerin etkisiyle deniz, göl ya da barajlara taşınması olayıdır. E, toprak taşınması dediğimize göre bu litosferde gerçekleşir. Dolayısıyla bulunduğu doğal ortam doğru verilmiştir. D şıkkına bakıyorum, aşırı yağışlar. İşte nem, yağış gibi olaylar klimatolojik olaylardır. Nerede gerçekleşir? Atmosferde. Orman yangınları. Ormanlar canlıdır. Canlılar deyince aklımıza biyosfer gelir. Canlıların bulunduğu doğal ortam biyosferdir. Bu da doğru. Cevabımız neymiş? A şıkkı diyoruz ve geçiyoruz bir diğer soruya. Soru güzel bir soru. Daha önceki yıllarda gelmiş, yine gelebilecek bir soru. Şöyle sorulmuş. Diyor ki yer kürenin iç yapısıyla ilgili bilgileri jeofizik bilimi inceler. Bu bilim dalı yerin yapısını araştırırken yerin yapısıyla ilgili bilgileri bazı olaylardan öğrenir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi bu olaylardan biri değildir? Şimdi değerli arkadaşım, yer yuvarlağı iç içe geçmiş farklı katmanlardan oluşuyordu. Bu katmanları en üstten en alta doğru sayacak olursak litosfer, manto, çekirdekti. İşte biz bu yer kürenin iç yapısı hakkında bilgileri size aktarırken kimden yardım alıyoruz? Jeofizik bilimden yardım alıyoruz. Jeofizik coğrafyaya yardımcı bilim dalı. Peki jeofizikçiler bu yerin iç yapısı hakkındaki bilgilere nasıl ulaşıyor? Bu da önemli. Değerli arkadaşım, yer kürenin iç yapısı hakkında bize en çok bilgi veren kaynak aşağıdakilerden hangisidir? Sismik dalgalar. Yani deprem dalgaları. Bak bu önemlidir. Daha önceki yıllarda geldi. Yer kürenin iç yapısı hakkında bize en çok bilgi veren kaynak aşağıdakilerden hangisidir? Deprem dalgaları. Bunun dışında volkanizma. E, volkanizma sonucunda yerin içi dışına çıkmıyor mu? Evet. Çıkan malzemeyi inceleyerek ben yerin iç yapısı hakkında bilgi sahibi olabilir miyim? Elbette ki olurum. Volkanizma da yer kürenin iç yapısı hakkında bilgi verir. C şıkkına bakıyorum. Kayaçların yapısının incelenmesi. Biliyorsun bütün kayaçlar başlangıçta volkanik kökenliydi. E, volkanik kökenli diyorsa yerin altından geliyor. Yerin altından geliyorsa o zaman yer kürenin iç yapısı hakkında bize bilgi verir. Bunun dışında volkanik bölgelerde oluşan gayzer sularının kimyasal yapılarının incelenmesi. Gayzerler aktif volkanların olduğu yerlerde görülen ve yeryüzünde basınçlı buhar olarak çıkan sulardır. Madem ki yerin derinliklerinden geliyor, yer kürenin iç yapısı hakkında bilgi verir mi? Evet. Gayzer suları da ya da fay kaynakları da yerin iç kısmından geldiği için yerin iç yapısı hakkında bize bilgi verir. Ama yer kabuğu üzerindeki iklim değişiklikleri. Bak zaten şıkta söylüyor. Yer kabuğunun altındaki değil. İklim olayları yer kürenin üzerinde meydana gelir. E, yer kürenin üzerinde meydana geliyorsa yerin iç yapısı hakkında bize bilgi vermez. İklim olayları yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez. Bir şey daha söyleyeceğim.
Değerli arkadaşım, bu fosiller var ya fosiller. Fosiller arazinin jeolojik geçmişi hakkında bilgi verir. Ama yer kürenin iç yapısı hakkında bilgi vermez. Bunu lütfen yaz, duvara as. Fosiller arazinin jeolojik geçmişi hakkında, geçmiş hakkında bilgi verir ama yer kürenin iç yapısı hakkında bize bilgi vermezler. O yüzden cevabımız nedir? D şıkkı diyoruz ve geçiyoruz bir diğer soruya. Taşlar, kayaçlarla ilgili bir soru. Güzel de bir soru. Bunlar bizim soru bankasındaki sorular arkadaşlar. Şöyle sormuşuz. Diyor ki yukarıdaki şemaya göre tor topografyası ve traverten için sırasıyla kaç numaralı çıkışlara ulaşılması gerekir? Şimdi bir kere tor neydi? Tor, granitin parçalanabildiği alanlara biz tor topografyası diyoruz. Şimdi granit bir iç püskürük taştı. Kolay kolay parçalanmayan bir taştı. Taş gibi taş. Granit nasıl bir taşmış? Taş gibi taş. Kolay kolay parçalanma, ufalanma olmaz. Ama granitin böyle bloklar halinde parçalanabildiği alanlar vardır. Biz granitin parçalanabildiği alanlara ne diyoruz? Tor topografyası diyoruz. Şimdi granit ne tür bir taştır? Püskürük. Peki ne tür bir püskürük taş? İç püskürük. Madem ki iç püskürük taş, dolayısıyla benim özellikle tor topografyasına ulaşabilmem için iç püskürük taşın olduğu çıkıştan çıkmam lazım. Anlaştık mı? Dolayısıyla ikiden çıkacağım. Geçiyorum traverten. Traverten kalkerli karstik arazilerde yeraltı ve yerüstü sularının etkisiyle oluşan basamaklı ilginç şekillerdi. Şimdi traverten madem ki kalkerli arazilerde görülüyor. Kalker ne tür bir taştı? Kimyasal tortul taş. Dolayısıyla benim travertene ulaşabilmem için kimyasal tortul taşın olduğu çıkıştan çıkmam lazım. O zaman iç püskürükten çıkarsam granite, granitten de tora, kimyasal tortuldan çıkarsam kalkere, kalker üzerinden de travertene ulaşırım. Cevabımız da o yüzden ne olur? iki ve dört, yani C şıkkı diyoruz. Bence güzel bir soruydu. Devam ediyorum bir başka soruyla. Bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Diyor ki aşağıdaki haritada numaralanmış bazı alanlar gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisinde lapya, uvala, polye gibi yer şekillerine daha sık rastlanır? Şimdi değerli arkadaşım, lapya dediğimiz şey karstik arazilerde görülen en, en küçük karstik aşınım şeklidir. Lapya neymiş? En küçük karstik aşınım şekli. Şimdi bu lapyalar büyüdükçe isim değiştiriyor. Lapya büyüyor, adı dolin. Daha da büyüyor, adı uvala. Daha da büyüyor, adı polye. Söyler misin? Lapya, dolin, uvala, polye. Bunun dışında karstik arazilerdeki yeraltı boşlukları var. Ona mağara diyoruz. Mağaraların tavanları çökünce derin kuyular oluşuyor. Mersin'deki cennet cehennem obrukları aklımıza gelsin. Bir de yerin üstünde akan suyun yer altına sızıp kaybolduğu kısım var, düden. Bunların hepsini birden bir saymaya çalışalım. Lapya, dolin, uvala, polye, mağara, obruk, düden. Bunlar karstik aşınım şekilleri. Bir de karstik birikim şekilleri var. Nedir onlar? Sarkıt, dikit, sütun ve bu denizde yeraltı ve yerüstü sularının etkisiyle oluşmuş basamaklı ilginç şekiller var. Ona da traverten diyoruz. Her neyse. Lapya, uvala, polye karstik şekillerdir. Karstik şekiller karstik arazilerde görülür. Karstik arazi deyince aklımıza önce kalker gelir. Kalkerli arazilerin, yani kireçli arazilerin en fazla olduğu yer Teke ve Taşeli platosudur. Bir kez daha söylüyorum. Kalkerli karstik araziler kireçli arazilerdir. En çok hangi bölgemizde? Akdeniz bölgesinde. Hangi bölümde? Antalya bölümünde. Hangi yörelerde? Teke, Taşeli platosunun olduğu yerde diyeceğiz. Cevabımız bu durumda ne olacak? bir ve iki A şıkkı diyoruz. Şimdi değerli arkadaşım, arazi yapısı deyince bizim aklımıza iki tür arazi gelir. Bir karstik arazi, bir de volkanik arazi. Karstik arazi deyince aklımıza Teke, Taşeli. Peki volkanik arazi deyince aklımıza neresi gelir? Özellikle peri bacalarının olduğu yer. Kapadokya yöresi ve Erzurum Kars Ardahan platosu. Bu da ne tür bir platodur? Volkanik plato. Bir kez daha söylüyorum. Karstik arazi deyince aklımıza Teke, Taşeli platolarının olduğu yer, yani Antalya civarı.
Ve volkanik arazi deyince özellikle Kapadokya yöresi, peri bacalarının olduğu yer. Bu arada peri bacası gördüğün zaman onu kırgı bayır diye oku. Bunu yaz, duvara as. Peri bacası gördün, onu kırgı bayır. Neden? Hem peri bacası hem de kırgı bayır volkanik arazilerde akarsuların etkisiyle oluşmuş ilginç şekillerdir. Peri bacalarının oluşumunda akarsular mı daha etkili, rüzgarlar mı? Tabii ki akarsular. Bunu daha önce konuşmuştuk. Şurada da Erzurum Kars Ardahan platosu var. Volkanik bir plato. Her neyse, fazla bilgi göz çıkarmaz diyelim. Cevabımızı A şıkkı olarak işaretleyelim ve geçelim bir diğer soruya. Bu soru daha önceki yıllarda gelmiş, yine gelebilecek bir soru. Şöyle sormuşuz. Diyor ki aşağıda derinlik volkanizması sonucunda oluşan bazı yer şekilleri gösterilmiştir. Numaralandırılarak gösterilen bu yer şekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi değerli arkadaşım, volkanizma neydi? Yerin altındaki magmanın basınçlı bir şekilde yeryüzüne çıkma girişimiydi. Bak çıkması demiyorum. Neden? Çünkü bazen volkanik patlama oluyor ama magma yüzeye çıkamadan yerin derinliklerinde soğuyor. Magmanın yerin derinliklerinde soğuması sonucu oluşan volkanizmaya biz derinlik volkanizması diyoruz. Bazen de magma yüzeye çıkıyor. Ona da yüzey volkanizması diyoruz. Her neyse, bu derinlik volkanizması sonucu oluşan dört tane şekil var. Hani ben ne demiştim? Bir şey dört tane ise beşinci koy soru olur demiştim. İşte bu soru daha önceki yıllarda gelmiş. Peki nedir o şekiller? Batolit, lakolit, dike, şil. Yani isimlerini bilmeniz yeterli. Bir kez daha söyleyelim. Batolit, lakolit, dike, şil. Batolit magmanın yerin altında büyük bir kütle so- halinde soğuması sonucu oluşan şekildir. Şu iki numaralı yerde mantara benzer bir şekil var. O mantara benzer şekilde biz lakolit diyoruz. Şu dik çizgileri görüyor musun? Dik çizgilere dike diyoruz. Şu yatay çizgilere ise ne diyoruz? Şil diyoruz. Batolit, lakolit, dike, şil. Bunlar nedir? Derinlik volkanizması sonucu oluşan şekillerdir. Peki hocam lapilli nedir? Lapilli derinlik volkanizması değil, yüzey volkanizması sonucunda ortaya çıkan bir şekildir. Volkanizma esnasında yüzeye çıkan bir santimetreden bile küçük malzemelere verilen isimdir. Lapilli derinlik değil, yüzey volkanizması sonucunda bir santimetreden küçük malzemelere verilen isimdir. O yüzden de cevabımız ne? D şıkkı diyeceğiz. Yüzey volkanizması deyince aklımıza biliyorsun krater, kaldera, mağara gibi şekillerde gelir. Fazla bilgi göz çıkarmaz diyoruz. Cevabımız D şıkkı olarak işaretliyoruz. Geçiyoruz bir diğer soruya. Çok karıştırılan soru türlerinden birisi. Hani ne demiştik? Bir şey çok karıştırılırsa o sınav sorusu olur. İşte böyle bir soru da gelebilir. Diyor ki aşağıda iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle oluşmuş bazı yer şekilleri verilmiştir. Verilen yer şekillerinden hangileri volkanik arazilerde akarsu ve sel sularının aşındırması sonucunda oluşmuştur? Volkanik arazi olacak ve oluşumda akarsular etkili olacak. Şimdi değerli arkadaşım, traverten kalkerli karstik arazilerde yeraltı ve yerüstü sularının etkisiyle oluşmuş basamaklı ilginç şekillerdir. Volkanik değil, kalkerli arazilerde görülür. Dolayısıyla bu bizim aradığımız şık olamaz. İkiye bakıyorum, Kırgıbayır. Kırgıbayır volkanik arazilerde, bitki örtüsünden yoksun arazilerde akarsu ya da sel sularının etkisiyle oluşmuş işe yaramaz kötü arazilerdir. Biz ona bedlands da diyoruz. Kırgıbayır. Değerli arkadaşım, taktiği kap. Kırgıbayır gördüğün zaman bunu peri bacası diye oku. Peri bacası gördüğün zaman onu Kırgıbayır diye oku. Bunlar görüntü itibariyle birbirine çok benzemese de ikisi de volkanik arazilerde akarsu ve sel sularının etkisiyle oluşmuş ilginç şekillerdir. Dolayısıyla Kırgıbayır ve peri bacaları ne tür arazilerde oluşurmuş? Volkanik arazilerde. Değerli arkadaşım, Peri bacalarını özellikle konuşmak istiyorum. Peri bacaları volkanik arazilerde akarsu ve sel sularının etkisiyle oluşmuş ilginç şekillerdir. Peri bacalarının şu altta çabuk aşınan kısmı görüyorsun. Oraya tüf diyoruz. Şu üstteki malzeme ise sert dayanıklı malzeme. Andezit de olabilir, bazalt da olabilir. Bir kez daha söylüyorum. Alttaki çabuk aşınan kısım tüf, üstteki malzeme andezit de olabilir, bazalt da olabilir. Şimdi peri bacaları volkanik arazilerde görülür. Bu bir. Peki oluşumunda akarsular mı daha etkilidir, rüzgarlar mı? Elbette ki akarsular. Hocam rüzgarların da etkisi yok mudur? Vardır ama akarsular kadar değil. Yani peri bacalarının oluşumunda akarsular doğrudan, yani birinci dereceden, rüzgarlar ise dolaylı, yani ikinci dereceden etkiye sahiptir. Bu durumda peri bacalarının oluşumunda iç ve dış kuvvetler birlikte etkilidir. İç kuvvet diyorum çünkü volkanizma var. Dış kuvvet diyorum akarsu ve rüzgar var. Dolayısıyla peri bacaları iç ve dış kuvvetlerin ortak çalışmasının bir ürünüdür. O yüzden karşımıza gelir. Türkiye'de nerede görülür? Nevşehir, Ürgüp, Göreme'de UNESCO tarafından Dünya Kültür Miras Listesi'ne alınmıştır. Evet, mantar kaya ise akarsu değil rüzgar aşınım şeklidir. Mantara benzer bir şekil. Dolayısıyla bunu da eliyorum. Hangileri volkanik arazilerde akarsu ve sel sularının etkisiyle oluşmuş şekillermiş? Kırgı bayır ve peri bacası. Cevabımız da bu durumda iki üç yani C şıkkı diyoruz. Devam ediyorum. Bir diğer soruyla bir harita vermişiz, sormuşuz. Diyor ki yukarıda verilen Türkiye haritası üzerinde işaretli olan yerlerin hangisinde kızılçam ormanları daha fazla bulunur? Şimdi değerli arkadaşım, kızılçam ormanları Akdeniz ikliminin tanıtıcı bitkisidir. Yani klimaks bitkisidir. Kızılçam ormanları dünyada en çok nerededir? Türkiye'de. Peki Türkiye'de en çok nerede? Toroslar, yani Akdeniz'de. Bir kez daha söylüyorum. Türkiye Akdeniz iklim kuşağında bulunduğu için kızılçam ormanları dünyada en çok nerede? Türkiye'de. Özellikle nerede? Akdeniz bölgesinde, Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde diyeceğiz. Fakat Akdeniz iklimi deyince değerli arkadaşım hemen şuraya yazmak istiyorum. Akdeniz iklimi deyince aklımıza kızılçam ormanları gelecek. Bir de ne gelecek biliyor musun? Sedir gelecek. Çünkü sedir de özellikle bu mobilya yapımında çok sık kullanılan, o yüzden de çok fazla tahrip edilen ağaç türlerinden birisidir. O yüzden ders kitabında da vardır, soru olarak karşımıza gelir. Kızılçamı herkes biliyor. Sediri sen bil, farkın olsun. Akdeniz deyince kızılçam, sedir. Ha burada kızılçam ormanları tahrip edilince ne oluyor? Maki. Maki nasıldı? Her mevsim yeşil kalabilen kısa boylu bodur çalıydı. Bunların içerisinde zeytin, zakkum, defne, mersin, keçi boynuzu gibi ağaç türleri vardı. Bu arada kızılçam ormanları tahrip ediliyor. Ortaya maki. Makiler tahrip edilince garik. Garik tahrip edilince pseudo makiler karşımıza çıkıyor. Kızılçamı söyledik, makiyi söyledik. Garik böyle çalı desen çalı değil, ot desen ot değil. O zaman ne deriz? Diken. Lavanta, özellikle lavanta, kekik aklımıza gelsin. Pseudo maki ise çalı desen çalı değil, ağaç desen ağaç değil. Fındık en güzel örnektir. Fındık ağaç desen ağaç değil, çalı desen çalı değil. O zaman bir daha söylüyorum. Kızılçam ormanları tahrip edilmesi sonucu oluşan maki, makinin tahrip edilmesiyle garik, gariğin tahrip edilmesiyle pseudomaki oluşuyor. Gariğin tahrip edilmesiyle demeyelim de Akdeniz iklimine yakın yağışlı bölgelerde görülür. Pseudomakiler, fındık buna en güzel örnektir. Şimdi ben burayı temizleyeceğim, bir şeyler daha söyleyeceğim. Kızılçam ve sediri söyledik. Kızılçam ve sedir nerede? Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde. Bu tamam mı değerli arkadaşım? Tamam. Bir de Doğu Ladini var. Doğu Ladini nerede? Doğu Karadeniz'de. Doğu Ladini neredeymiş? Doğu Karadeniz'de. Bu da önemlidir. Doğu Ladini. Buraya Ladin dedim. Bir de Sarıçam ormanları var. Sarıçam, Sarıkamış. Sarıkamış'tan Kayseri'ye doğru şöyle bir çizgi çiz. Sarıçam ormanlarının en yoğun olduğu yerler ortaya çıkar. O zaman bir daha söylüyorum. Kızılçam dedim, Akdeniz, Toroslar. Efendim Ladin deyince aklımıza Doğu Karadeniz, Doğu Ladin deyince Gürcistan'a kadar uzanıyor. Bunu unutma. Sarıçam yine çok yaygın kullanılan bir ağaç türüdür. Sarıkamış, Kars, Ardahan, Erzurum civarından Kayseri'ye doğru bir çizgi çiziyorsun. Bu arada değerli arkadaşım, Türkiye'de iklim seçiciliği en az olan her bölgede yetişen ağaç türü nedir? Meşe. Meşe nerededir? Her yerde. Her yerde ne var? Meşe. Ama burada kastettiğimiz palamut meşesidir. Meşe yazıyorsa kastedilen palamut meşesi. Palamut meşesi dışındaki bütün meşeler endemiktir. Mesela ıstıranca meşesi, ispir meşesi, kasnak meşesi diyorsa bu nedir? Endemiktir. Endemik demişken hemen endemiyi de konuşalım. Endemik bitki neydi? Bir yerde olan, başka yerde olmayan, nadir, ender karşılaşılan bitki demek. Şimdi Türkiye endemik bitki bakımından zengindir. En zengin bölgemiz Akdeniz bölgesi. Hangi iller? Antalya, Mersin, Konya. En ve endemik bitki bakımından en zengin bölgemiz Akdeniz bölgesi. Hangi iller? Antalya, Mersin, özellikle Antalya'yı bileceksin. Antalya, Mersin, Konya. Peki hangi dağlar? Özellikle şurada Nur Dağları ya da Amanos Dağları diyeceğiz. Peki hocam endemik bitki deyince bizim en çok bilmemiz gereken endemik bitki nedir? Hani ne derler? Hepsini unut, şunu unutma. O da sığla ağacı. Sığla ağacı nerededir? Muğla. Muğla'da ne var? Sığla. Sığla, Muğla, Muğla, Sığla. Sığla, Muğla, Muğla. Bunu unutmayacağız. Ha Muğla'da bunun dışında Datça hurması, efendim Isparta Gölcük'te Kasnak meşesi, Balıkesir Çanakkale civarında Kaz Dağı göknarı, efendim Istıranca meşesi, Rize'de Anzer çayı, efendim Hakkari'de ters lale, bunlar da endemik türlerdir. Ama sen neyi bileceksin? Sığla, Muğla. Muğla'da ne var? Sığla. Bunu unutmayacağız. Her neyse bize Kızılçam ormanlarını soruyor. Cevabımız ne olacak? dört. Doğu Ladinini sorsaydı ne olacaktı? Doğu Karadeniz. Sarıçam ormanlarını sorsaydı ne yapacaktı? Sarıkamış'tan Kayseri'ye doğru bir çizgi çizecektik. Fazla bilgi göz çıkarmaz diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, sınavda böyle bir soru gelirse çözmeyeceğiz. Çünkü bunlar bizim için çok basit sorular. Biz prensip olarak basit soruları çözmüyoruz arkadaşlar. Diyor ki aşağıda bir ilimize ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu ilimiz aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakıyorum. Grafiğe baktığım zaman şu kırmızı çizgi sıcaklığı, mavi sütunlar yağışı göstermiş. En çok yağışı ne zaman almış? Eylül, Ekim, Kasım yani sonbaharda almış. Değerli arkadaşım, bir iklim en çok yağışı sonbaharda alıyorsa eğer Türkiye'de ise bu Karadeniz iklimidir. Dünyada ise ılıman okyanus iklimidir. Biliyorsun Karadeniz iklimi, ılıman okyanus iklimi özellik olarak birbirinin aynısıdır. İkisi de her mevsim yağışlı. Bir iklimi en çok yağışı ilkbaharda alıyorsa o zaman bu karasal iklimdir. İlkbaharsa karasal iklim. Bir iklim en çok yağışı kışın alıyorsa, kışın en çok yağış alıyorsa bu nedir? Akdeniz iklimi. En çok yağışı yazın alıyorsa bu da daha çok Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde görülen sert karasal iklim. Özellikle Erzurum, Kars, Ardahan'da görülüyor. Bir daha söylüyorum. Karadeniz en çok yağışı sonbaharda. Karasal iklim en çok yağışı ilkbaharda. Akdeniz iklimi en çok yağışı kışın. Ee, Erzurum, Kars'ta görülen sert karasal iklim ise en çok yağışı yazın alır. Bu arada Değerli arkadaşım şurası Türkiye oluversin. Akdeniz'deki yağışlar sıcak ve soğuk havanın karşılaşması sonucu oluşan cephesel yağışlardır. Karasal ve sert karasal iklimin etkili olduğu yerlerdeki yağışlar ısınan havanın yükselip soğuması sonucu oluşan konveksiyonel yağışlardır. Karadeniz'deki yağışlar ise yamaç yani orografik yağışı diyeceğiz. Her neyse bu iklim en çok yağışı sonbaharda aldığına göre bu Karadeniz iklimidir. Verilenlerden hangisi Karadeniz'de? Tabii ki Trabzon. İzmir Akdeniz iklimi etkilidir. En çok yağışı kışın alır. Burdur Akdeniz iklimi ile karasal iklim arasında geçiş bölgesidir. Dolayısıyla geçiş bölgelerinde net bir şey söyleyemeyiz. Osmaniye Akdeniz iklimi var, en çok yağışı kışın alır. Ankara İç Anadolu karasal iklim en çok yağışı ilkbaharda alır. Cevabımız neymiş? D şıkkı diyoruz ve geçiyoruz bir diğer soruya. Hocam ne kadar çok konuşuyorsun. Umarım faydalı bilgiler veriyorumdur. Eğer sıkmıyorsam yorumlara yazın arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangileri aynı bitki örtüsü bölgesi içerisinde yer alır? Şimdi biz ne demiştik? Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana bitki örtünü. Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana toprak türünü. Yani bizim bitki örtüsünü tam bilebilmemiz için önce iklimini tespit etmemiz lazım. Bakalım şimdi burada hangi iklim var? var? Önce iki numaralı yere bakıyorum. Burası Brezilya'da Amazon Havzası'nın olduğu yer. Yıl boyunca yağışlı olan ekvatoral iklim var. Ekvatoral iklim bitki örtüsü nedir? Tropikal yağmur ormanları. Tropikal yağmur ormanları. Bu tamam. Bire bakıyorum Kaliforniya Körfezi'nin olduğu yer. Kaliforniya Körfezi'nin olduğu yerde bizim Akdeniz iklim var. Madem ki Akdeniz iklim var, bitki örtüsü her mevsim yeşil kalabilen kısa boylu bodur çalı yani makidir. Şu üç numaralı yere bakıyorum. Güney Afrika'nın en uç noktası. Bak en uç olmak zorunda, tamam mı? En uç noktasında Kap yöresi ki Ümitburnu'nun olduğu yer. Orada da Akdeniz iklim var. E madem ki Akdeniz iklim var, bitki örtüsü nedir? Maki. Şu dört numaralı yer ise kutuplara yakın bir bölgede altmış enlemleri civarında karasal iklim de olabilir. Karasal iklim de olabilir. Efendim ne olabilir? Sert, özür dilerim, sert karasal iklim de olabilir. Tundra da olabilir. Net bir şey söyleyemem. Eğer sert karasal iklimse bitki örtüsü her bu iğne yapraklı dünyanın en yakışıklı ormanları, tayga ormanları. Tundra ise yosunsu ot anlamına gelen tundradır. Bir kez daha söylüyorum. bir ve ikide hangi iklim var? Bir, özür dilerim, bir ve üçte hangi iklim var? Akdeniz iklimi. Madem ki Akdeniz iklimi, bitki örtüsü nedir? Kızılçam ormanlarının tahrip edilmesi sonucunda oluşan her mevsim yeşil kalabilen kısa boylu bodurçalı yani makidir. Akdeniz iklimi toprak türü ise nedir? Hemen terra rossa demeyeceksin. Kalkerin çözülmesi sonucunda oluşan kırmızı renkli terra rossa diyeceksin. Cevabımız bu durumda neymiş? bir ve üç yani C şıkkı diyoruz. Ve geçiyoruz bir diğer soruya. Bir grafik sorusu şöyle sormuşuz. Diyor ki aşağıdaki grafikte bir ülkede çalışan nüfusun sektörlere dağılımı gösterilmiştir. Biliyorsun ülkedeki nüfusun sektörel dağılımına bakarak ben ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında yorum yapabilirim. Bakıyorum bu ülkeye hizmet sektöründe ve sanayi sektöründe çalışanların oranı çok fazla. Tarım sektöründe çalışanların oranı yüzde bir. Demek ki bu ülke nasıl bir ülke? Ultra gelişmiş bir ülke. Madem ki gelişmiş bir ülke, bu benim için bir fikir oluşturacak ve cevabı bulacağım. Diyor ki grafikteki bilgilere bakılarak bu ülkede aşağıdaki durumlardan hangisinin olması beklenmez. Gelişmiş bir ülkeydi. E, gelişmiş bir ülkede okuma yazma oranı oldukça yüksektir. Eğitim hizmetleri yüksek olduğu için. B şıkkına bakıyorum. Kişi başına düşen milli gelir para çoktur. Aynı zamanda kişi başına düşen belediye sağlık eğitim hizmetleri de yüksektir. Bu da doğrudur. Yaşlı nüfus oranı e, ortalama yaşam süresi uzundur. Neden? Çünkü yaşam standartları yüksektir. Gelişmiş ülke. Yaşam standartları yüksek olduğuna göre yaşlı nüfus oranı fazladır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksektir.
Şimdi değerli arkadaşım, gelişmiş, gelişmemiş bir ülkede çocuk doğar, doğar doğmaz ekmek kavgasının peşine düşer. Ama gelişmiş bir ülkede çocuk doğar, gelişimini ve eğitimini tamamlar, meslek seçimini yapar, istediği zaman işe başlar. Eğer bir ülkede çalışanların yaş ortalaması düşükse bu bizim istemediğimiz bir durum, o gelişmemiş olduğunu gösterir. Ama çalışanların yaş ortalaması yüksekse o ülke gelişmiştir. Şimdi geldik C şıkkına. Demografik yatırım nedir? Demografik yatırım gelişmemiş ya da az gelişmiş ülkelerde halkın birincil ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanmasıdır. Bu bizim istediğimiz bir durum değil. Mesela soruyorsun adama kaç çocuk var? on tane. Efendim bu kaça gidiyor? E, gitmiyor. Niye? Okutacak durumum yok. İyi de senin durumun yok diye bu çocuk cahil mi kalacak? Hayır. Ya da çocuk hasta oluyor. Hastaneye götürüyorsun. Sağlık güvencen nedir diye soruyor. Diyor ki ben çalışmıyorum. Sağlık güvencem yok. Şimdi sağlık güvencesi yoksa bu çocuk ölecek mi? Hayır. Kim karşılayacak bunun hastane doktor masraflarını? Devlet. İşte devletin bu tür ihtiyaçları karşılaması olayına biz ne diyoruz? Demografik yatırım. Bir yerde demografik yatırımların fazla olması o ülkenin henüz gelişmemiş olduğunun kanıtıdır. Dolayısıyla bu ülke gelişmiş bir ülkede, gelişmiş bir ülkede demografik yatırımlar fazla olmaz, az olur diyoruz. Cevabımızı C şıkkı olarak işaretledik. Bölge sınıflaması ile ilgili hemen her yıl sınavda soru gelmektedir. Bu da onunla ilgili bir sınıflandırma sorusu şöyle sorulmuş. Diyor ki yukarıda verilen bölgelerden hangileri işlevsel bölge sınıflaması içerisinde yer alır? Şimdi değerli arkadaşım bölgeleri biz kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Bir şekilsel bölgeler var, şekilsel. Bir de ne var? İşlevsel bölgeler var. Şimdi çok basit bir şey söyleyeceğim. Şekilsel bölge ile işlevsel bölgeyi birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Merkezi var mı yok mu ona bakacağız. Eğer bir merkezi varsa ne demek istiyorsun hocam? Yani belli kararların alındığı bir merkezi varsa bu işlevsel bölgedir. Bir merkezi yoksa bu şekilsel bölgedir. Mesela dağlık bölgelerin bir merkezi belli kararların alındığı bir merkezi olabilir mi? Ya da tarım bölgelerinin bir merkezi belli kararların alındığı bir merkezi olabilir mi? Olamaz. Ama hizmet bölgeleri, istatistiki bölgeler, yönetim bölgeleri, efendim plan proje bölgeleri bunların bir merkezi vardır. Mesela proje bölgeleri deyince mesela GAP, Güneydoğu Anadolu Projesi bir merkezi var mı? Var. Neresi? Şanlıurfa. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ya da D A P, Doğu Anadolu Projesi bir merkezi var mı? Evet var. Neresi? Erzurum gibi. Bir merkezi varsa proje bölgeleri nedir? İşlevsel bölge bir örnektir. Ama tarım bölgelerinin ya da tundra bitki örtüsü ya da tundra iklim bölgesinin bir merkezi yoktur. Merkezi olmadığına göre bunlar şekilseldir. Hizmet bölgeleri. Mesela Karayolları Genel Müdürlüğü bir merkezi var mı? Evet var. Devlet Su İşleri bir merkezi var mı? Evet var. Bir merkezi varsa bu nedir? Şekilsel değil, işlevsel bölgedir. Merkezi varsa işlevsel, yoksa şekilsel bölge. Bu durumda hangileri işlevsel bölge sınıflama içerisinde yer alır? Proje bölgeleri, hizmet bölgeleri. Bu arada işlevsel bölgeler Türkiye'de dörde ayrılıyor. Nedir? Yönetim bölgeleri, hizmet bölgeleri, istatistiki bölgeler, bir de plan proje bölgeleri. Cevabımız bir ve üç yani B şıkkı diyoruz. Ve değerli arkadaşım bir soru çalışmasını da böylece bitirmiş oluyoruz.